Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Farming Simulator yirmi beş videosuyla karşınızdayım. Bugün yeni bir haritamız var. Au Fil des Saisons diye bir harita. Fransız bir harita. Ben de hiç bakmadım. İlk defa oynayacağım. Karakterimizi onaylayalım. Aynı karakterden devam edelim. Çiftliğime hoş geldin diyor. Tamam diyelim. Şimdi soru ilerleme yaptım. Ne buluştu? Şimdi arkadaşlar ee, haritamız yeni. Küçük bir harita değil. Şurada tarlalarımız falan var. Bizim küçük küçük tarlalar var. Şurada gördüğünüz gibi. Buralara bir şeyler ekeceğiz, bir şeyler yapacağız falan. Bu altı bizim değil. Burası bizim galiba. Aynen. Bu buğday tarlası bizim. Burası çiftlik beş benim. altı benim değilmiş. Pardon, çiftlik beş var. Burası benim. Bunlar aslında hepsini tek bir tarla yapılabilir. Bir de şurada iki numara var. Niye böyle bir tarla verdi bilmiyorum. Bunlar ileride satılıp tek bir şey haline toplanabilir. Her neyse. Şimdi bir tane trak-, iki tane traktörümüz var galiba. Aynen. Bunlar var. Çiftlikte başka neyimiz var? Böyle bir haritayı bir gezelim. Burada buzağlar var. Her zamanki gibi. Ee, burada kıyafet değiştirme falan. Şurada bir şeyimiz var. Seramız var. Şurada bir çerdöverimiz var. Tabii burada köpeğimiz var. Şöyle ileri doğru gidelim. Burada gerekli bazı ekipmanlarımız var. Tarla sürmek, işte şey yapmak için falan. Şurada tavuklar var. Harita güzelmiş. Beğendim ben. Yani bayağı bir iyi gözüküyor. Burası da silomuz galiba, anladığım kadarıyla. Yani ilerleyen zamanlarda şu büyük tarlaların bir tanesi alınabilir mesela. Hiç yoktan biraz daha fazla ekim yapılabilir diye düşünüyorum.
Şimdilik haritamız güzel. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Ona göre devam edeceğiz. Burada ne varmış? Havuç varmış burada. Bu şekil. yüz bin euro paramız var. Biliyorsunuz diğer haritada artık final yaptık. Burada da gerekli işlemi yaparız. Şuraya çıkabiliyoruz mu acaba? Aha. Aa, ne güzelmiş. Şuradan evin üstüne çıkamıyoruz mu? Çıkamadık. Her neyse arkadaşlar. Şimdi yavaştan biz gelir kaynağımızı arttırmak için ee, şöyle ne diyor şimdi burada? Kapıyı bir açalım abi. Git ve repertuardan çık. Şimdi burada ne üretebiliriz? Domates, acı biber falan diyor. Çilek üretelim ya. Sulama etkileş. Malzeme eksik diyor. Ne eksik acaba? Acı biber. Ay başına döngülüyor. O eksik olan ne ya? Neyse bu kalsın şimdilik. Şimdi şuradan şeyimizi alalım abi. Bir tane tarlamızda şey var. Hiç yoktan onu Oğlum ne oldu buna? Hı. Ben yine nereye takıldın arkadaş ya? Seni Allah kahretmesin ya. Abi bizim tarlalar bu kadar uzak olamaz ya. Çok uzaklar abi. Buradan yakın bir yerden tarla alamaz mıyız? Orada şeker pancarı varmış. Şu elli sekizde ne var? Bu tarlaları satıp ıspanak var burada da. Şimdi o tarlalar kaç para yapıyor? Buraya bak. Tarlaya bak ya, on dört bin yüz. Yani hiç verme daha iyi. Ulan benim. Başka var mı? on dört var. Burada ne varmış ki?
Bir yere girdik çıkamıyoruz şimdi de. Her neyse. Ya burada soya fasulyesi var. Burayı almamız daha mantıklı ya. Buraya kaç para istiyor acaba? Buraya da bir dünya para ister. Abi burayı al daha mantıklı ya. Sat abi burayı da. yüz doksan üç bin paramız var. Biz şuradaki tarlayı aldık. Yani bizim için daha iyi yani burası. Gerçekten daha iyi yani. Çünkü öbürkü tarlalar çok uzak. Yani ne bileyim, bu kadar şeye gitmeye gerek yok yani. Şu karşıların neler var? Oradan girdim ama çıkabileceğim oradan. Bir haritayı gezelim arkadaşlar böyle. Ne var ne yok onları görelim. Burada bir benzinlik var. Başka bir şey yok. Şimdi şu şeyi böyle aktif edelim arkadaşlar. sekiz bin liralık şey var burada. yirmi beş bin verilir mi ya? Kirala desek beş yüz yirmi beş. Ne bileyim. Şimdi habire su taşıyacağız buraya. İkide bir de bunu her türlü kullanacağız. Al abi satın. Boş ver. Şu traktörü alalım. Traktörü de biliyorum ben de.
Pazar yeri nerede? Haydi gidelim. Buradan zeytinlik şeylerin arasından geçelim abi. İleriden sağa döneceğiz. Burası mı yer ya? Burada, burada gemi var. Bizim yer nerede ya? Abi ben bu yeri niye bulamadım ya?
Oo. Lan derenin içinde mi bu yer? Abi şaka mısın sen ya? Burada mıydı? <sighs> Satmamız. Bundan işimiz olmaz. Ya bizde tank varmışmış zaten. Bunu da sat. Yenisini alacağız. Çünkü traktör iş yapmaz abi. Biliyorum o traktörü ben. Hemen bir tane Massey Ferguson çekiyoruz. yüz altmış bin ama yapacak bir şey yok. Bura biraz geç çalışıyor. Şuradan bir bakayım abi. Düz gideceğiz böyle buraya geleceğiz. Burası ne? Araç mağazası.
Değişik bir harita yapmışlar. Çok bir bölüm çekebileceğimizi düşünmüyorum ben bununla da. Abi böyle harita yapalım ya. Çok değişik bir şey olmuş harita. Neyse zamanla alışacağız. F on iki. Bunu suyla dolduralım şimdilik de. Çünkü bu alabileceğimiz bir yer yok. Şöyle bir baktım. Biraz su istiyorum ya. kırk bin litre su alıyor. Acı biber seksen iki litre. yirmi sekiz litre, seksen dört litre. Bu bir suları basalım. Başka türlü olmayacak. İlginç ya, değişik bir harita yani.
Bir su daha basalım. Sanki şey çok su yiyor gibi geliyor bana ya. Acı biberler. Bilmiyorum artık da. Evet arkadaşlar, yeni haritamızı tanıttık. Bir sonraki bölümde inşallah hep birlikte görüşürüz. Yani bir sonraki bölümde ne yaparız bilmiyorum ama büyük ihtimalle o aldığımız tarlanın biçimini falan yaparız. Ona göre bir plan proje çizeriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın dostlar.